Dışarı koymuyorum.
Hayır, korku değil, herkes aldığı için.
Alabilirim. Ben de alabilirim.
Tamam, hemen veriyorum.
Ben kırmızıyı sevmiştim. Bana da yeşil daha.
Ay, bulayım geleyim mi size de?
Olsun. <laughs> Yok yok O sana uyar.
Bak bana ne kadar güzel bir renk verdi.
Onu diyorum.
Evet ama açamıyorum.
Gözüm onlarda.
Çünkü çekim yapıyorum.
<laughs> Olsun. Ay.
Şunu da bir şöyle açabilir misin? Çekim yapıyorum ya, şunu kapatmayayım çekimi dedim, yamuk oldu. Ters tarafını alayım sadece. Heh, o şekilde.
Düz mü takacaksın?
Yo yo yo. Tam açar mısın?
Ha, tamam.
Tersini örteceğim. Ha öyle ters örteceğim.
Şöyle mi? Komple böyle mi çevireyim mi?
Çevir, yo, çevir. Ha şöyle. Tersini örtelim.
Tamam.
Maksat şöyle kapanmış olsun başım. Herkes takıyordur ya, o yüzden. Tersini ört.
Hı hı.
Kısımlar namaz kılarlar. Mahfil denir onlara. Mahfil. Evet. Onun da işte aynı şey.
Mahver başka bir şey değil mi? Aynı mı?
Onun doğru Türkçesi mahfildir. Mahvel der halk ağzında ama o mahfildir.
Mahfil. Bir öyle bir şey duymuşum. Evet.
Şimdi ne görüyoruz burada? İçeride ahşap direkler.
Çok güzeller.
Ne dedik? Burası bu cami. Evet, gerçekten Anadolu'daki en güzel ahşap direkli camilerden biridir demeyeceğim, belki de ta kendisidir.
Bir şeyler daha vardı.
Evet, ve neydi bu ağaçlardan bahsetmiştik sabahleyin gelirken, hani şu dördüncü buzul çağının sonunda eriyen buzul sularının binlerce yıl, yüz binlerce yıl oluşturduğu yerin altında kalan balçıktan fışkıran büyük ormanlardan, hatta ne dedik, bunun küçük bir kısmı günümüze kadar gelmiş.
Karaçam. Hoş geldiniz.
Neresiydi? Yozgat Çamlığı Milli Parkı'nda.